Gibi yarın yirmi bir Şubat Dünya Ana Dil Günü. UNESCO tarafından baskı altında yok olmaya yüz tutmuş diller e, konusunda dünyada bir duyarlılık konusunda bir çağrı yaptığı gün. Evet, Türkiye'de de birçok dilin e, baskı altında olduğunu biliyoruz. Türkiye'de de birçok dilin yok olmak üzere olduğunu biliyoruz. Bu haftaki e, grup toplantımızda e, dokuz dili temsil etmek açısından kürsüye davet ettik. O, kendi dillerinde Türkiye'ye seslendiler. Tabii bu ülkede çok daha fazla yaşayan dil var. E, isterdik ki hepsi gelebilsin ama ancak e, böyle bir temsiliyetle yetindik. Biz buradan bütün dilleri ve Türkiye'deki bütün halkları bir kez daha selamlıyoruz. Tabii baskı altında deyince en çok baskı altında olan dil bildiğiniz gibi Kürtçe. E, Kürtçe dışındaki dillere yaklaşımı devletin e, kısmen olsa daha olumlu. E, çünkü e, baktığınızda Türkiye'de her dilde, ana dilde eğitim hakkı aslında var. E, mevzuatta olmasa da fiili olarak var. Dolayısıyla da baktığınızda herhangi bir azınlık çocuğunu kendi ana dilinde eğitim hakkından yararlanmasını sağlayabiliyor. Fakat Kürtçe bir azınlık dili olmamasına rağmen Türkiye'de biliyorsunuz milyonlarca e, Kürt var. E, çok yaygın bir dil olmasına rağmen Kürtçe ana dilinde eğitim hakkı yok. E, bırakın ana dilinde eğitim hakkını, Kürtçenin kamusal alanda kullanımı da e, yasaklanmış, baskı altında. Her ne kadar iktidar biz Kürtçenin önünü açtık, işte televizyon kanalı açtık, e, Kürtçe kamusal alanda kullanılıyor dese de aslında bunun bir gerçekliği ifade etmediğini biliyoruz. Evet, göstermelik bir televizyon kanalı var. E, T R T'nin e, disiplini altında, tırnak içinde söylüyorum. Ama onun dışında Kürtçenin e, kullanım olanakları her geçen gün daraltılıyor. Tiyatrolar yasaklanıyor, işte belediyelerin Kürtçe hizmet vermesi yasaklanıyor. Yargıda Kürtçe e, yargılanma hakları e, gasp ediliyor. Ana dilinde eğitim hakkı zaten söz konusu değil. Ama çok daha büyük bir utancımız var. Mecliste hala Kürtçe kısa bir selamlama bile e, maalesef e, yasaklanıyor. Mikrofon kapatılıyor. Hem de hangi mikrofon? Meclis kürsüsünün mikrofonu. Kaldı ki meclis kürsüsü bu ülkede aslında anayasal güvenceyle de korunan bir dokunulmazlık kürsüsüdür. Yani orada kurulan söze müdahaleyi kimse yapamaz. Ama söz konusu Kürtçe olduğunda orada bir müdahaleyle karşılaşıyoruz. Bunun e, böyle devam etmesine e, rızamız yoktur. Evet, bu ülkede yirmi beş milyondan fazla e, Kürt vatandaşımız yaşamaktadır. Biz ana dilimizde gerektiğinde bir selamlama, bir cümle meclis kürsüsünden e, dile getirebiliriz. Bunun yasaklanmasını kabul etmiyoruz. Kaldı ki bu konuda ne zaman böyle bir e, sahne yaşansa genel kurulda, meclisi yöneten meclis başkan vekili bize e, bu ülkenin resmi dilinin Türkçe olduğunu hatırlatıyor. Bu resmi kurumlar için Türkiye'nin resmi dilinin Türkçe olması anayasa tamam. Ama biz halkın temsilcileriyiz. Dolayısıyla biz orada bir devlet memuru değiliz ki bize sürekli resmi dili hatırlatıyorsunuz. Biz o halkın temsilcileri olarak buraya gelmişiz. O halkı temsil ediyoruz. O halka kendi ana dilimizde seslenmek kadar doğal bir hak söz konusu değil. Ana dil bir haktır. Tartışma mevzusu yapılamaz, yasaklanamaz. Değerli basın emekçileri, meclis bugün çalışmıyor. Gerçi çalışsa ne olur? İki gün çalıştı. Geçen hafta iki gün çalıştı. Çalışıyor ne oluyor? Bu çalışma sonucunda bu ülkede yaşayan herhangi bir vatandaşın, halklarımızın herhangi bir sorununa çözüm üretilmiş midir diye dönüp bakın. Herhangi bir konuda bir çözüm söz konusu değil. Toplumun, halkın, vatandaşın inanılmaz sıkıntıları var. Ekonomik sıkıntıları var, günlük yaşamdan kaynaklanan birçok sıkıntıları var. Fakat meclis sadece ve sadece ne yapıyor biliyor musunuz? Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği yasaları yeniden yasalaştırıyor. Hem de Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini dikkate almadan yasalaştırıyor. Yani bir kez daha o yasalar Anayasa Mahkemesi'ne gidecek, bir kez daha iptal edilecek. Geçen hafta D D K. Bunun en bariz örneklerinden biriydi. Anayasa Mahkemesi iptal etmişti, geldi, aynen yasalaştırıp yine e, bunu uygulamaya devam ediyorlar. Yine Anayasa Mahkemesi iptal edecek. Bunun bir örneği de biliyorsunuz Türk Ceza Kanunu iki yüz yirmiye altı. Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi, geldi. Aynen yasalaştırdılar. Meclisteki sayısal çoğunlukları zaten onları bir noter e, kurumuna çevirmiş. Yukarıdan geleni aynen onaylıyorlar ve gönderiyorlar. İkinci defa Anayasa Mahkemesi'ne gitti, ikinci defa iptal oldu. Şimdi bekliyor. Şimdi yine inanıyorum ki ben bu konuda herhangi bir hazırlık yapmaksızın aynı şekilde paketi getirecekler, yine geçirecekler, belki de üçüncü kez iptal edilecek. Dolayısıyla meclisin çalışmalarının bu denli toplumdan, halktan kopuk olduğu hiçbir dönem olmamıştı. Özellikle son bir yıla dönüp baktığımızda e, toplumun, halkın beklentilerine cevap verecek e, bir kanun teklifinin yasallaşmadığını görüyoruz. Bu tabii e, çok ciddi bir sorundur. E, toplum nezdinde, halk nezdinde meclisi sorgulanabilir hale getirmiştir. Toplumun, halkın meclisten beklentileri bir türlü karşılanamamaktadır. Bakın, E, toplumun çeşitli kesimlerinden işçiler, emekçiler, esnaf, çiftçi, inanın e, sürekli olarak meclise geliyor. Ee, özellikle partimizi ziyaret ediyorlar, dertlerini anlatıyorlar, sorunlarını anlatıyorlar. Meclisten hala beklentileri var. Fakat maalesef meclis bu beklentileri karşılayamıyor. Değerli basın mensupları, dün Güven Park'taydık. Ee, orada bütün Türkiye'ye Güven Park'tan, Ankara'dan seslendik. Biz aslında Türkiye'nin her yerinden sürekli olarak Ankara'ya sesleniyoruz. Diyoruz ki yapmanız gereken bu toplumun beklentilerini karşılayacak, bu topluma huzur, barış getirecek düzenlemeleri yapın. Ey Ankara siyaseti, yapmanız gereken, atmanız gereken adımları atın. Atmadığınız sürece bu ülkede bir toplumsal barışın, bir barışın var olması mümkün değil. Bu kez Türkiye'nin her yerinden seçilmişlerimiz Ankara'ya geldiler. Güven Park'ta toplandık. Tüm seçilmişlerimizin toplumda karşılığı sekiz milyondur. Yani sekiz milyonun iradesi Güven Park'taydı. Güven Park'ta meclise seslendik. İçişleri Bakanlığı'na seslendik. Adalet Bakanlığı'na seslendik. Velhasıl Türkiye'nin sorunlarını görmezden gelen bir iktidara seslendik. Tabii ki bugün için dönüp baktığımızda iktidarın siyaset yapma biçimi yargıyı araçsallaştırmak olmuştur. Yargı marifetiyle aslında tıkanmış, e, giderek krizlere sürüklenen bir ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Bunların belki de en bariz uygulaması kayyum sürecidir. Kayyum sürecindeki uygulama metodu da yargı eliyle kumpas davaları üretmek, bu davaları gerekçe yaparak kayyum atamak. En son biliyorsunuz Van'a kayyum atandı. Sevgili Belediye Eş Başkanımız Abdullah Zeydan hakkında uydurulmuş bir dava, uydurulmuş bir cezayla e, bir bahane yaratıldı ve on beş Şubat günü de Van Belediye'mize kayyum atandı. Fakat nasıl bir kayyum atamak? Van'a dönüp baktığınızda adeta Van yangın yerine döndürüldü. Darbeci güçler, kolluk güçleri, evet onlara darbeci güçler diyorum çünkü kolluk gücü olmalarından kaynaklanan bir kamu hizmeti yapmıyorlar. Adeta bir darbeci güç olarak e, Van Büyükşehir Belediye binamıza saldırdılar. Evet saldırdılar. Evet tankla saldırmadılar, tomayla saldırdılar. Evet e, piyade tüfeğiyle saldırmadılar. E, o bildiğiniz biber gazı atan, e, plastik mermi atan silahlarla saldırdılar. Polisler ceplerine taş doldurup taşla saldırdılar. İnsanlara sopayla saldırdılar. Sokak ortasında işkence yaptılar. Meclis Grup Başkan Vekilimizi tehdit ettiler. Ee, Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit'i. Terörist dediler, hakaret ettiler.
Vekillerimize saldırdılar. Özellikle Newroz Uysal vekilimizi darp ettiler. Bütün bunların görüntüleri var. Bu görüntüleri paylaştık kamuoyuyla. İçişleri Bakanlığı'na gönderdik. Dedik ki bu konuda ne yapacaksınız? İçişleri Bakanlığı hala dönmüş değil. Hiçbir şey yapmayacağını biliyoruz. O yüzden Ankara'da Güven Park'ta bir kez daha bu hukuksuzluğa karşı bir araya geldik ve e, orada da dile getirdiğimiz gibi biz onlar ne yaparsa yapsın asla geri adım atmayacağız. Kayyumlara karşı, bu hukuksuzluğa karşı, bu darbelere karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Yargı marifeti demişken tabii sadece kayyum atamakla kalmıyor. Ee, bu siyaset yapma biçimi olarak bildiğiniz gibi Halkların Demokratik Kongresi'ne dair de bir soruşturma başlatıldı. Ee, yaklaşık altmışa yakın arkadaşımız gözaltına alındı ve şimdi de Halkların Demokratik Kongresi kumpas davası süreci başladı. Tıpkı Kobani kumpas davası gibi, tıpkı Gezi kumpas davası gibi bir kumpas davası yapılandırılıyor. Nedir Halkların Demokratik Kongresi? Çok iyi biliyorsunuz, on beş yıldır, yaklaşık on beş yıldır iki bin on birde e, bu platform kuruldu. Evet, bir platform birçok yapı içinde var. Siyasi partiler var, çeşitli sivil toplum örgütleri var, sendikalar var, e, e, inanç kurumları var, kadın örgütleri var. Bir araya geliyor. Bir araya gelerek burada bir meclis hukuku anlayışıyla toplumun sorunlarına e, çare üretmek, bu konuda toplumu bilinçlendirmek ve bu konuda e, demokratik meşru eylemlerle e, aslında e, toplumun e, gücünü ortaklaştırmaya, muhalefet gücünü ortaklaştırmaya çalışıyor. Dünyada e, başka benzerleri var ama dünyada Halkların Demokratik Kongresi kadar demokratikleşmiş ya da demokratik bir çalışma mekanizmasına sahip bir kurum görmeniz mümkün değildir. Bu aslında hepimizin övünç duyduğu, gurur duyduğu e, bir kurumdur. Biz hepimiz H D K'liyiz. Yani bizim bir siyasi partimiz var. Tabii ki bizim başka aidiyetlerimiz de var. Ama bizi besleyen en önemli aslında kaynak işte o platformdur. O platformun demokratik anlayışıdır, demokratik yapılanmasıdır, çalışmasıdır. Buna tahammül edemiyorlar. Etmedikleri için de işte bu kumpas davasını yapılandırmaya çalışıyorlar. Ee, bu yoldan bir an önce dönmelerini, artık bu kumpas zihniyetinden kurtulmalarını e, e, tavsiye ediyoruz. Yoksa yargı eğer bu hatta yürümeye devam ederse inanın bu ülkenin çöküşünü durduracak hiçbir şey kalmaz. Meşhur laftır. Hani tuz kokarsa ne yaparsınız? Yargı tuzun koktuğu noktadır.
Bir başka yine e, mesele kent uzlaşısına biliyorsunuz bundan e, bir hafta önce saldırı düzenlendi. Kent uzlaşısı kavramını hedefe koyan bir yargı anlayışı. Uzlaşı, mutabakat, bir araya gelme. E, bu e, belki de demokrasilerin, e, doğrudan demokrasilerin e, çok çok önemli bir e, zemini. Kent uzlaşısı, e, bunu hayata geçirme uğraşları. Ama ne oldu? Bu da hedefe geldi. Neden? Bir otoriter rejim ayakta durabilmek adına aslında bütün demokratik yapıları hedefine koyuyor. Ve son olarak dün akşam seyrettiniz. TÜSİAD e, üyeleri e, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ile TÜSİAD Başkanı gözaltına alındı. E, ve e, haklarında e, yurt dışı çıkış yasağı getirildi. Gerçekten artık mesele trajikomik bir hal almış durumdadır. TÜSİAD'ın tabii ki bir sermaye grubudur. E, biz e, bir sınıfın, emekçilerin partisi olarak onların iktisadi görüşlerine, onların bu kapitalist neoliberal e, piyasacı anlayışlarına her zaman karşı olduk. Her zaman da karşı olmaya devam edeceğiz. Bu bir sınıf mücadelesi çünkü. Bunu biliyoruz. Ama biz bu mücadelemizi demokratik zeminde yürütüyoruz. Dolayısıyla demokratik zemin dediğinizde bir hukuk devletinden bahsediyorsunuz ve bir hukuk devleti içinde bu tür uygulamaları kabul etmemiz mümkün değildir. Hangi sınıftan olursa olsun, hangi kimlikle karşımıza çıkarsa çıksın, biz hem kurumların hem kişilerin hak ve özgürlüklerini sonuna kadar e, savunmaya devam edeceğiz. TÜSİAD başkanlarına uygulanan muamele de e, bugün e, yargı marifetiyle sürdürülen sistemin bir parçasıdır. E, dolayısıyla da e, kabul etmemiz mümkün değildir. Değerli basın emekçileri, e, tabii bu sistemin en önemli e, baskısının e, hissedildiği şey kuşkusuz emek alanıdır. E, bildiğiniz gibi en son Antep'te işçiler direndiler. İşçiler yüzde otuzluk teklifi kabul etmedikleri için, ücret artışındaki yüzde otuzluk teklifi kabul etmedikleri için greve gitme kararı aldılar. Buna karşılık bir de ne gördük? E, bu işçi, emekçi düşmanı iktidar orada işçilere e, ciddi bir saldırıda bulundu. E, Mehmet Türkmen'i, bir Teksen e, Başkanı Mehmet Türkmen'i tutukladı ve ardından da sendikalı işçilerin işten atılmasını sağlayacak desteği işverenlere verdi ve işverenler de e, işçileri işten attılar. Atarken de kod kırk dokuz ve kod kırk altı gibi aslında itibar suikastı yaparak işçilere yönelik böyle bir anlayışla hareket ediyorlar. E, bu sadece Antep'te değil, Batman kayyumu da gelir gelmez yüz on iki işçi işten çıkardı. Hem Antep'ten hem de Batman'dan işten atılan işçilerin temsilcileri dün mecliste e, bizi ziyaret ettiler. Beraber e, E, bu konuları değerlendirdik. Birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. İşçilerin, emekçilerin haklarını savunmaya devam edeceğiz. Zaten kayyum dediğiniz şey e, ekonomi boyutuyla e, kent e, haklarına, ekonomik haklarına çökmekten başka da bir şey değil. Orada işçileri de işten çıkartarak kendilerine uygun, e, kendilerine yandaş insanlara yer açıyorlar. Bunu da çok iyi biliyoruz. Daha önce Mardin kayyumu da bunu yapmıştı. E, bu kayyum ekonomisi diyoruz biz buna. Dolayısıyla özellikle Kürdistan'da, Kürt illerinde e, bu uygulama çok yaygın bir uygulama e, ve dolayısıyla da bu kayyum ekonomisinin e, yol almaya çalışıyor ama karşısında da direnen bir Kürt halkı var, direnen halklarımız var. Unutmasınlar ki ne kadar kayyum atarlarsa atasınlar, biz her seferinde o kayyumları süpürüp attık oradan. Yine öyle yapacağız. Bakın en son Van kayyumu, kayyum ekonomisi demişken bir dönem öncenin de Van'da kayyumudur. Belediyeyi sekiz nokta dört milyar borçlandırmıştır. Van'a hiçbir hizmet yapmamıştır. Belediyeyi batırmıştır, talan etmiştir. Van halkının hakkını gasp etmiştir ve on beş Şubat'ta bu iktidar bu kayyumu tekrar Van'a atamıştır. Ve önümüzdeki dönem göreceksiniz. Ben buradan bütün basına bu çağrıyı yapıyorum. Van'ı izleyin. Van kayyumu Van'ı soymaya devam edecek. Ekonomiye gelirsek değerli basın emekçileri, ekonomide herhangi bir iyileşme söz konusu değil. Ocak ayında yaptığımız basın açıklamasında da belirtmiştik. Daha önce de belirttik. Mehmet Şimşek programı çökmüştür. Mehmet Şimşek programıyla ekonomide ortaya koydukları hedeflere ulaşmaları mümkün değildir. Bu dezenflasyon programı bir dezenflasyon programı değil, olamaz da zaten. Aslında makro ihtiyati tedbir adı altında emekçileri e, kemer sıkma politikalarıyla aslında baskılamaya devam eden bir politika. Toplumu daha fazla sömürerek, emekçileri daha fazla sömürerek ortaya çıkacak kaynakla ekonomiyi düzlüğe çıkartacaklarına inanıyorlar. Fakat bıçak kemiğe dayanmış durumda. Toplumu sömürecek artık gidecek bir yer kalmamış durumda. Çünkü Diyanet İşleri Başkanı bunu itiraf etti. Bu ülkedeki asgari ücretlilerin, emeklilerin e, fitre alabilecek durumda olduklarını dile getirdi. Yani dedi ki Ramazan ayında fitrenizi verecekseniz asgari ücretliye verin, emekliye verin. Peki kim verecek bu fitreyi? Varsıllar verecek, zenginler verecek. Türkiye'deki zenginlerin sayısı yoksullara fitre vermeye yetmiyor. Çünkü Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun yüzde sekseni yoksul.
Düşünebiliyor musunuz? Gelir dağılımındaki adaletsizliğin geldiği boyut budur. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bile dile getiriliyor ki, kaldı ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu açıklamasını aslında bir utanç vesikası olarak görüyoruz. Peki neden ekonomi bu durumda? Çünkü Türkiye ekonomisinde enflasyonun nedenleri, kaynakları farklı yerde, enflasyonla mücadele ettiğiniz yer farklı bir yer. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in anlayamadığı bu. Mehmet Şimşek klasik I M F programını almış getirmiş, bu ülkenin gerçekliğiyle e, alakası olmayacak bir yerden bunu hayata geçirmeye çalışıyor. Bu mümkün değil. Bu ülkede çok ciddi bir gelir dağılımı adaletsizliği var. Bu ülkede çok ciddi bir servet dağılımı adaletsizliği var. Bu ülkede çok derin bir yoksulluk var. İşte asgari ücretlilerden hep bahsediyoruz. Emeklilerden bahsediyoruz. E küçük esnaf, bugün Türkiye'deki küçük esnafın işletmesini ayakta tutabilme e, süresi ortalama üç dört yıl. Yani işletmeler beş yıl bile ayakta duramıyor. Küçük çiftçinin hali ortada. Bakın Muş'tan örnek vereyim. Muş'ta buğday üreticileri ofise buğdaylarını Ekim ayında teslim ettiler. Şubat gelmiş hala paralarını alamıyorlar. Neden? Nedeni işte bu uygulanan ekonomi politikasında gizli. Ne yapıyor Şimşek? Günü kurtarmaya çalışıyor. Kuru baskılıyor. Kuru baskıladıkça aslında bir yerde doları fonlamaya, dövizi fonlamaya devam ediyor. Türkiye'yi borçlandırmaya devam ediyor. Bunun yansıması şudur. Servet transferi devam ediyor. Toplumun bu sömürü düzeni altında inim inim inlediği bir dönemde servet sahipleri servetlerine servet katmaya devam ediyorlar. TÜSİAD meselesine dönersek, TÜSİAD bu açıklamayı neden yaptı? Bunun altındaki ekonomik gerçeklik ne diye bakarsanız o da şudur. Kuru baskıladığınız için kur yüzde otuz arttı fakat ihracatçının maliyeti yüzde altmış arttı. Aradaki bu farkı nasıl finanse edecekler? E krediler, ucuz kredi yoluyla eskiden bunu finanse ediyorlardı. Ama şimdi kredilerin üzerine de saray çöktüğü için, savaş sermayesi çöktüğü için TÜSİAD bu alandan da yararlanamadığı için diyor ki batıyoruz, yangın var. Bunu dile getirirken de tabii ülkedeki bunun nedeni olarak hukuksuzluğu görerek açıklama yapıyorlar. Evet, ekonomideki sorunlar ciddidir fakat bu ekonomik anlayışla bu sorunları çözmek mümkün değildir. Biz buradan DEM Parti olarak bir kez daha tüm meclise, özellikle Bu hukuksuzluklara karşı, kayyum rejimine karşı, ekonomideki bu insafsız, acımasız gidişata karşı meclise, meclis başkanına, meclisteki tüm partilere çağrıda bulunmak istiyoruz. İnisiyatif alın. Bu iktidara karşı inisiyatif alın. Bu halkın, bu toplumun beklentilerine, dertlerine çare olacak adımlar atın. Evet, teşekkür ederim. Sorularınız varsa yanıtlayayım, yoksa basın açıklamamız bitmiştir. Peki, teşekkür ederim.